Oyun ilk duyurulduğundan itibaren M M O R P G olarak bağırılıp çağrılmasına rağmen oyunun bir M M O R P G'ye benzemesi için daha çok yol kat etmesi gerektiğini her seferinde savundum. Ve ilk başta oyunun betasına olan yoğun talebin Airship Syndicate'in yanılmasına yol açmış gibi duruyor. Baştaki yaratılan hype'tan sonra oyunun release yapması ve ardından çok hızlı bir şekilde çöküş gerçekleştiren Wayfinder'da neredeyse pek çok sistem yok denilecek seviyede. Siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıma geçeyim. Wayfinder tam sürüme giden yolda geliştirme güncellemeleri almaya devam ederken geliştirici ve yayıncı Airship Syndicate'in işten çıkarılan son şirket olduğu bildirildi. Polygon'da kıdemli bir muhabir olan Nicole Carpenter tarafından doğrulandığı üzere stüdyo on iki kişiyi işten çıkardı. Carpenter ayrıca oyunun başkan ve C E O'sunun da maaşlarının kesileceklerini ekledi. Bu karar Airship Syndicate'in faaliyetlerine devam edebilmesini ve harika deneyimler sunabilmesini sağlamak için alındığı söylendi. Bu gerçekten de alışılmadık bir hamle aslında. Özellikle de sektör geçtiğimiz yıl ve hatta iki bin yirmi dördün tamamlanan bir ayında bu kadar çok işten çıkarma gördüğü için şaşırtıcı olduğunu söylemeliyim. Bu vakaların çoğunda yüzlerce ila binlerce çalışan arasında genellikle kıdem tazminatı ve sınırlı sosyal haklarla işten çıkarılırdı. Ancak Microsoft ve Riot Games gibi sektördeki en büyük şirketlerden bazıları yöneticilerden herhangi bir kesinti yaparak işleri kurtarmak için herhangi bir hamle yapmadı. Wayfinder'ın biraz inişli çıkışlı bir geçmişi oldu. Ancak ekibin bu zorlu koşullar altında bile devam edecek olmasını olumlu olarak görebiliriz. Aksi halde gelinen noktada ortada oyuncularının belli bir kısmını üzecek olsa da kendinize yakın zamanda başka oyunlar bulmanızı önerebilirim. Geliştirici ekip kısa süre önce yeni bir yol haritası yayınladı ve topluluğa neleri bekleyebilecekleri konusunda bir fikir vermek için iki bin yirmi dördün sonuna kadar ilerlemeyi gösteriyor. Daha önce Digital Extremes tarafından yayınlanan Wayfinder'ın mülkiyeti geliştiricinin mülkiyetine geçti ve kendi kendine yayınlamaya karar verdiler bu oyunu. Bu durum Warframe geliştiricisi Digital Extremes'te işten çıkarmalara yol açtı ve Kanadalı şirketin kurum içi projelere odaklanma ve yayıncılık kolunu tamamen kapatma kararı almasına neden oldu. O zamandan beri Wayfinder işler biraz küçülmüş olsa da istikrarlı bir ilerleme kaydettiğini söylüyorlar. Son zamanlarda ekip kaynak tüketimini azaltmak ve desteklenen bir dizi makinede ve konsolda kararlılığını artırmak için bir dizi sistemi ve özelliği elden geçirdi. Bu işten çıkarmaların stüdyonun planlarını nasıl etkileyeceğini bilmesek de işler daha kötü olabilirdi ve ekibin bu yolu ileriye doğru devam ettirme şansı var gibi gözüküyor geldiğimiz durumda. Uzun süredir aslında işten çıkarmalar zaman zaman oluyordu. Fakat bir anda ekibin büyük bir kısmını bu şekilde işten çıkarmaları gerçekten oyuncuları büyük ölçüde şaşırtmış seviyede. Gelinen noktada ne kadar olumlama yapılsa da aslında oyunun yavaş yavaş öldüğünü görüyoruz. Özet olarak göz göre göre giden bir oyunla karşı karşıyayız. Yakın zamanda mezarlık serimiz için bir videoda bu oyun için hazırlayabiliriz gibi hissediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.